M H P lideri Devlet Bahçeli, C H P'nin DEM Parti ile işbirliğini eleştirdi ve sonları sandıkta hüsran olacak dedi. Bahçeli teşkilatlara da otuz bir Mart yerel seçimlerine ilişkin yerel yönetimleri köhne siyasetten kurtaracağız şeklinde seslendi.
İhanetin ittifakı değil, ancak ve ancak imhası olur.
Hedefinde C H P ile DEM Parti arasındaki işbirliği görüşmeleri vardı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'i sert sözlerle eleştirdi. Sandıkta sonları hüsran olacak dedi.
P K K bu ittifakın neresinde? Yanında mı, yöresinde mi, yedeğinde mi? Demcilere hayranlığın, devamlı savunmanın, savunman, onları avlayıp pullaman, el ötep öpmen sırf ittifak için mi? Bilinmelidir ki DEM'den medet umanların sonu sandıkta hüsrandır. DEM'lenmiş C H P, açık ve gizli ortakları Türkiye'nin karşısında biz sonuna kadar yanındayız. Sürüklemeye uğraşan
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin meclisteki grup toplantısında konuştu. otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimlere ilişkin teşkilatlarına seslendi.
Varsın birileri utanmadan, sıkılmadan, vicdani sızlamadan parti parti dolaşsın, hatta devşirilsin, demlensin, siyasi fırıldağa dönüşsün. otuz bir Mart'ta hepsinin bileğini sandıkta bükeceğiz. otuz bir Mart'a kadar durmayacağız, duraklamayacağız, yılmayacağız, yorulmayacağız. Yerel yönetimleri köhne siyasetten kurtaracağız.
Devlet Bahçeli, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan son olayları da değerlendirdi.
Bu dünya yapma etme bulma dünyasıdır. Şimdi A B D kendi içinde kaynamaktadır. A B D'nin sosyal ve siyasal dokusuna nüfuz eden Kuzey-Güney ihtilafının tekrar nüksetmeye, eyaletlerin arka arkaya bağımsızlık ilanlarına insanlık elbette şahit edecektir.